Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte iyi pizza, güzel pizza birinci gün birinci bölüme hepiniz hoş geldiniz. Artık sahneye geri döndüm. Yıldızınız artık sahnede. Artık daha sık bölüm, e, videolar gelmeye de devam edecek. Hadi videomuza geçelim. Vay, çok tatlı. Bir şey diyeceğim. Aynı gün içinde karşıda yıldırım çaktı ve güneş açtı. Yeni bir pizzacı mı? Hem de benim çöplüğümde. Neye bulaştığının farkında mısın? Olur mu böyle şey? Olur. Emin misin? İstemiyoruz burada. Pizza işi bu. Herhalde önündeki tabelaya okumadan gelmiş. Harika ama benimkinden iyi değil. Tabii asla bir usta fırlayacaksın. Ha ha. Şey, başka bir seçenek yok mu? Git diye. Bir pizza istiyorum fakat o sosyete malzemelerine hiç bulaşmayalım. Sadece sos ve peynir. Tamam. Başka bir şey yok. Ve bitti. Hmm. yedi dolar gitti ya. Enfes, enfes, enfes. Teşekkürler. Pizza onun için buradayım. Tamam, yani herhalde peynirli ve domates soslu istiyor arkadaş. Ona peynirli ve domates soslu pizzasını hemencicik yetiştiriyorum. Bitti. Ah, yapamadım be. Bitti. Gitti. Lotoyu tuttursam seni kendi özel aşçım yapacağım. Lotoyu tutturursam yani. Bir peynirli pizza sosu unutma, sosu asla unutma. Sosu neden unutayım? Lütfen bunu biri bana açıklasın. Hani bütün parayı yedim ben sosu. Ay sos. Ay malzeme koyacağım diye konuşabiliyorum Allah'a şükür. Al bakalım. Harika, tam istediğim gibi. Peki. Oh, sen kapatmadan yetiştim. İşte siparişin. Ne sipariş ettim ki ben?
Sevgili fırıncı, Dünya Pizza Derneği D P D'den selamlar. Pizzanın mükemmel dünyasına hoş geldin. İşte bize sana bir iPad. Aa, iPad vermişler. My iPad diyor da. Bununla dükkanı büyütmek için ödüller kazanabileceğin uluslararası pizza yarışmalarına katılabilirsin. Keyfini çıkar. En içten dileklerimize D P D. Arkadaşlar bedavaya şey tablet getirdik. Bugün de kârlıyız. Hmm. Seni tanıyorum, başarımını yapmışız. O elmas. Satar dükkanımı geliştiririm. İyi günler, belki öğle uğramda pizza için uğrarım. Peki. Beklerim. Birinci günün sonu. Oo. O iyi kazandım. Sos ve peyniri eşit bir şekilde koyduğundan emin ol. Oo, sucuk. Hmm. Geri alma. Son yerleşim malzeme geri yok, ona gerek yok ya. Yaz saati. Uf, bunu almalıyız ha, yaz saati. Bunlar çok iyi, sos asistanı. Evet arkadaşlar, yeni bir şey bulduk. Onun için de para bırakacağım. <gasps> Asılı çiçek topları çok güzel. Ben böyle şeyleri çok severim. Ama alacak param yok. Bilemeyiz. Wow, çok güzel şeyler var. O, bunu alsam mı ya? Bu çok tatlı. Kedileri çok severim. Tezgah, tezgah ürünleri. Oo, kuşlara bakın. Hı hı. O, bu yoktu. Tamam o zaman erzak. Nerede ya? Geri mi diyeceğim? Heh. Aa, bunları alamıyorum. Ben bunu almak istiyordum. Ah be. Artık şey yapmıyorlar. İzin vermiyorlarmış. Pizzanın içindeki pizza kelimesi yok. Neden umursamalısınız ve bunun suçlusu kim? Cevabı sizi şaşırtabilir. Bir başka haberimize dört malzeme festivali yaklaştıkça milletçi müşterilerin midelerini muhteşem mezeler için hazırlıyor. Aa, biz son olarak yemekseverler herkes için mükemmel pizza mo- mottosuyla açılan yeni pizzacı dolup taştı. Yo, taşmadı aslında. Karşıdakini diyor. Taht sallantıda mı? Bunu ancak zaman gösterebilir. Ben herkesi sallarım, merak etme. Her nerede yaşıyor ve yaşatıyorsa iyi pizza, güzel pizza, o güzel söz. Geç geç, ben sevmiyorum böyle ödülleri. Ay, bu ne? Başarım. Oh. Oh. Bunlarla iyi şeyler yaparız diye düşünüyorum. Sucuklu. Bir sucuklu istiyor. Neyse, geçelim.
Ve peynir inşallah eşit koymuşumdur. Aa, çok tatlı kalp şeklinde. Kalbimi veriyorum bu pizzaya. Kötü espri time. Sucuklu. Sucuklusunu hazırladık arkadaşlar. Ve kesip veriyoruz. Bak şimdi. Aa, neyse. Afiyet olsun, al. Alma <laughs> dermişim. Galiba ah okuyamadım, hayır. Merhaba, bir sucuklu alabilir miyim? Tabii ki de alabilirsin. Evet arkadaşlar, ona bir sucuklu hazırlıyoruz şu anda. Bir sucuklu istedi. Herkes şahidim, bir sucuk, sucuklu istedi. Dur dur atmayayım. Allah kahretsin. Gidiyordu. Şakasına yapacaktım çöpü. Ay çöpe diyor. Ay, fırına atıyorum. Konuşamıyorum. Hı. Bir sucuklu versek ne olurdu acaba? Kesin parayı iadesi falan isterdi. Bu arada bunlar böyle şey ve pizzanın içini açıp bakıyorlar. Yani biz bakmayız, direkt alıp götürürüz, eve bir açarız. Aa, bir tane sucuk koymuş dersin. Hayatımın geri kalanı yiyeceğim hiçbir pizza bundan daha iyi olamayacak. Teşekkürler. Selam, bana bir pizza lütfen. Doğru aşkım, sucuklu olsun, sos peynir. Sucuk. Bir pizza lütfen diyor ama bende iki çeşit var. Muhtemelen peynirli istiyor. Değil, sucuklu da olabilir. O zaman ikisini de yapıp verelim. Ama bir pizza istedi. Ne yapacağım filan. Kaldın orada yani, ne yapacaksın? Söylemiyor da, söylemedi de. Çok usta kesmiyor muyum yalnız ya? Kesinlikle birisi bana göstermiyor. Afiyet olmasın dermişim. Hmm, leziz bir zaman kaybı. Zaman arayıp bana tekrar sorun ve öf, okuyamadım işte. Çok uzun yazıyor. Sos peynir hadi. Yapmazsam ne olur? Mesela şimdi ben buna hamur verebiliyor muyum? Dur açayım. Tamam, ben bunu buraya koymak istiyorum. Ah be, öyle bir şey yapamıyormuşuz. Ortası boş. İçi boş şey vereceğim adama. Koş koş koş. Abi dışarı da alabilir miyim acaba? Hızlı hızlı hızlı. Koş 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 koş. Ah be. Yani mükemmel değil ama yine de yakın.
Neyse, ben susuyorum, cevap vermiyorum buna. Ah, çok gitti. Ah, müşteri aksini istemedikçe her zaman pizzayı sos koy. Ya bunu hala açamıyorum. Uf. Neyse. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Hayır. Devam et. Yanlış şeye tıkladım. Hepinize iyi günler. Görüşürüz.